Elon Musk çok şey kaçırdı. Buraya gelmemekle çok büyük şeyler kaçırdı.
Selçuk Bayraktar'a bir şey söylemek ister misin?
Adam adam. Bu cihazla bu cihaz birleştiğinde bu nasıl oluyor? Böyle düşünüyorum habire. O hareketleri adeta göz alıcı, çok güzeller.
Daha böyle az bütçeyle yapılmış bir şey bekliyorduk açıkçası ama cidden güzel olmuş burası.
Bütün bunları ülkemiz kayıp vermeden yapabiliyor. Gerçekten helal olsun geliştirenlere.
Gerçekten çok güzel. Adamlar yapıyor ya. Devamını ben bekliyorum.
Gördüğümüz kadarıyla bayıldım. Teknofest'e ilk defa geliyorum.
Gelecek için buradayız.
Söz Milletin Teknofest İzmir'de burada coşkulu bir kalabalık var. Bu coşkulu kalabalığın çoğunu çocuklar oluşturuyor. Biz de çocuklara mikrofon uzatacağız. Bakalım neler diyecekler Teknofest'le ilgili. Hadi gidelim. Merhaba. Güzel mi o kadar?
Evet, çok güzel.
En çok neyi sevdin?
En çok uçakların böyle çok güzel hareketler yapmasını sevdim.
Anladım. Siz en çok neyi sevdiniz?
O hareketleri adeta göz alıcı, çok güzeller. Ben çok iyi buldum ve böyle bir teknolojinin nasıl geliştiğini mesela habire kendim de söylüyorum. Bu teknoloji nasıl oldu? Bu cihazla bu cihaz birleştiğinde bu nasıl oluyor? Böyle kendimden böyle düşünüyorum habire ama gerçekten çok güzel bir gösteriydi ve çok iyiydi, çok beğendim.
Sen uçakları çok mu beğendin?
Evet.
En çok hangisini beğendin?
Hürkuşu.
Hürkuşu.
Evet, Hürkuş girişteydi. Onu çok beğendim.
Ne söyleyeceksin mühendislerimiz için? Çok şaşırdım dedin, uçakları nasıl yapıyorlar dedin. Sence nasıl yapıyorlar?
Evet, çok şaşırdım çünkü hani Yani bir cihazla bir cihaz birleştiğinde bu nasıl oluyor?
çok başarılı.
Yani çok düşünüyorum. Ben geceleri de düşündüm. Ben buraya geleceğim gün akşamı çok düşündüm mesela bu nasıl oluyor diye. Yani <laughs> Evet.
Selçuk Bayraktar'ı seviyor musun?
Buradan Icardi'ye selam. Buradan Selçuk Bayraktar'a selamlar. Çok başarılı vallahi.
Bence burası çok güzel bir yer. Türk mühendisler için tebrik ediyorum. Bence herkes buraya gelmeli.
Atatürk'ün emanet ettiği Türkiye'de neler neler yapmışlar. Çok güzel şeyler yapmışlar. Ele geçen herkesin emeğine çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar fazla teknolojik şeyin bizim ülkemizde olması aşırı güzel bir şey. Buranın en çok drone falan uçuruyorlar şimdi, onu çok beğendim. Bir de bunun Türk yapımı olması ayrı bir gurur. Vallahi çok güzeldi.
Yani gururluyuz, mutluyuz. Yani böyle bir teknoloji gerçekten çok harika. Yani ülkemizin geliştiğini görmek gerçekten çok iyi hissettiriyor. Şöyle gösteriler zaten bizi acayip derecede mutlu ediyor, heyecanlanıyoruz.
Ben milli duyguların çok yoğun olduğu bir yerde olduğumu hissediyorum kendimi. Gerçekten harika gösteriler, harika standlar. Ya çok başarılı. Özellikle güzel İzmir'imizde böyle bir projenin olması gerçekten harika.
Benim babam yanlış hatırlamıyorsam askerliğini yaptığı zaman da havacılık üssünde yardımcı olarak çalışıyordu. Uçak uçurmuyor tabii, sadece yardımcı olarak çalışıyordu.
O zamanlarda tabii böyle şeyler yoktu. Şimdi orada uçaklara birden fazla pilotun binmesi, yardımcının binmesi lazım. Ama artık SİHA'lar, İHA'lar, insansız araçlar olduğu için bütün bunları ülkemiz kayıp vermeden yapabiliyor. Bu ya bayağı güzel güzel bir teknoloji. Yani gerçekten helal olsun geliştirenlere.
Daha böyle az bütçeyle yapılmış bir şey bekliyorduk açıkçası ama cidden güzel olmuş burası.
Aynen.
Mühendisler için ne diyeceksiniz?
Bizim için çok önemliler. Çalışmaların devamını diliyorum.
Mükemmel bir yer ve daha çok olmasını istiyorum. Bizim için, Türk gençleri için böyle fırsatlar sağlamak, böyle şirketlerle konuşmak vesaire çok güzel bir fırsat ve mükemmel bir etkinlik. Çok seviyorum, çok teşekkürler Teknofest.
Elon Musk'ın gelmesine üzüldüm. Onu İzmir'e davet etmişlerdi. Teknofest'e gelir mi diye söylentiler çıktı. Elon abi gelmedi ya, ben çok üzüldüm. Kırıldım ona. Kırıldım.
Elon Musk çok şey kaçırdı. Elon Musk çok şey kaçırdı. Bunu demek istiyorum sadece. Kameralara bunu söylüyorum. Teşekkür ederim. Elon Musk çok şey kaçırdı.
Büyük bir fırsat.
Buraya gelmemekle çok büyük şeyler kaçırdı. Büyük bir emek var burada.
Gelecek için buradayız.
Röportaj yapalım mı? Nasıl buldun?
Çok güzel.
İzliyorsun. Bayağı hoşuna mı gitti?
Evet.
En çok hangisini beğendin?
Uçakları. Ben gelirim valla.
Sen gelirsin.
Ben zaten nasıl desem çok sevdim burayı. Ama en çok böyle yukarıda sihir sinemalar vardı ya, onu çok sevdim ben. Böyle üç boyutluydu. Onu ben çok sevdim. Bayağı güzeldi. Ben de üç boyutlu ahtapotu sevdim.
Çok güzel olmuş maşallah.
Abla bir Bak şurada bir tane şey vardı, o çok güzel ya.
Gayet iyi.
F-16 mı neydi? Efendim?
Kızıl elma mı?
Kızıl elma, Kızıl elma. Gerçekten çok güzel. Adamlar yapıyor ya. Devamını ben bekliyorum.
Selçuk Bayraktar'a bir şey söylemek ister misiniz?
Hayır.
Adam adam.
Adam mı?
Evet.
Gel. Selçuk Bayraktar'ı seviyor musun?
Evet. Seviyorum bayağı.
Sen en çok neyi beğendin burada?
Hürkuş'u çok beğendim.
Bu kadar güzel olacağını tahmin ediyor muydun?
Yok, tahmin etmiyordum.
Buraya geldiğimizde çok güzel şeyler öğreniyorsunuz. Yaşamayacağın şeyleri görüyorsun mesela. Deprem, bayağı fazla şeyler var.
Güzel miydi?
Çok güzeldi.
O yüzden mi çekiyordun?
Evet.
Teknofest'i beğendiniz mi?
Evet. Bence çok güzeldi. Bir daha olsa bir daha giderdim.
Uçak şeyleri çok güzel, çok beğendim helikopterler. Çok güzeller böyle, çok güzel uçuyorlar. Çok iyi çalışmışlar. Tebrik ediyorum onları. Çok beğendim.
Selçuk Bayraktar'ı seviyor musunuz?
Çok seviyorum. Evren kadar.
Türk mühendisler için ne söyleyeceksiniz?
Onları çok tebrik ediyoruz. Bu çalıştıkları için, başardıkları için çok tebrik ediyorum. Devamını da diliyorum.
Uçaklar ilgini çekiyor mu? Türk yapımı uçaklar.
Fazlasıyla. Gelirken Teknofest'in uçaklarını gördük. Garajda, hangarda. İyi yani, güzel. Mutluyuz.
Güzel.
Uçakları çok güzel ve gösteriler, biz geldiğimizde gösteriler yapmışlardı.
Çok güzel, çok güzel uçuyorlar. Çok güzel yani.
Çok başarılı. Akıncı'yı merak ettim abla.
Gördün mü Akıncı'yı?
Gördüm.
Nasıldı?
Güzeldi bayağı.
Kızıl Elma çok güzeldi.
Efsane. Teknofest'e teşekkür ederim. Çok güzel.
Teknofest'e teşekkür ederiz.
Ben en çok uçakları çok beğendim. Zaten tam daha bitirmedik burayı gezmeyi. Gördüğümüz kadarıyla bayıldım. Teknofest'e ilk defa geliyorum. Ve mükemmel diyorum.
Elon Musk çok şey kaçırdı. Buraya gelmemekle çok büyük şeyler kaçırdı.
Selçuk Bayraktar'a bir şey söylemek ister misin?
Adam adam.